Çok acelem var ve birlikte hazırlanıyoruz. Şu anda herkes hazır ve beni bekliyor. Bu arada tatlı yemeğe gidiyoruz. MAC'in kapatıcısı. Asla gözlere dolmuyor. Çok memnunum. Günlerdir gözümün önünden tatlılar uçuyor. Şu an o kadar heyecanlıyım ki. Şimdi göz altlarımızı kapatabiliriz. Bu arada bu kapatıcı bayağı nemli bir kapatıcı. Yağlı ciltler sevmeyebilir. Kuru bir göz altına sahipseniz kesinlikle öneririm bunu. Hemen bir maskara geçiyorum. Şimdi allığa geçiyoruz. En sevdiğim bölüm sade makyaj yapmamız az allık sürmemiz anlamına gelmiyor. O yüzden bu makyajın olayı allık olacak. Komboyu çok beğeniyorum. Biraz da highlighter. Biraz dağıtalım. Biz allık kadınıyız. Sen seversin sevmezsin. Bizi hiç ilgilendirmez. Tabii ki burnumuza da getiriyoruz. Şu an bunun ucunu açmam lazım ama asla buna vaktim yok. O yüzden dudaklarımı kanata kanata bu kalemi çekeceğim. Şimdi bu gloss'umu bilenler bilir. Kiko on yedi numara. Bunun fırçası yoktu. Ve ben bunu çok seviyorum. Diğer bir Kiko gloss'umla gloss'umu sürüyorum. Ve makyajım bitti. Böyle ışıl ışıl bir makyaj oldu. Bu arada şöyle görebiliyor musunuz? Bir kot şort giydim. Çanta bunu takacağım. Şöyle. Oldu bence. Hadi gidelim.
Bunları kim böyle yapıyor?